Merhaba çocuklar. Bakalım soruyu okuyalım şimdi. Ne diyor? İç açıları toplamı bin seksen olan, bak iç açıları toplamı bin seksen olan çokgen kaç kenarlıdır? Yani kaçgenin iç açıları toplamı bin seksendir? Tamam mı? Buna bakacağız şimdi. Nasıl bulacağız bu soruyu? Öncelikle bizim formülümüz neydi? N eksi iki çarpı yüz seksendi. Buradan toplamları kaçmış? bin seksen. Yani burada kenar sayısı belli değil. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Önce n eksi ikiyi bulacağız buradan. Kapatın bunu. Görmeyin. yüz seksen ile hangi sayıyı çarparsanız bin seksen eder cevabını bulmak için ne yapacaksınız? Çarpmanın tersi bölme yapacaksınız. Yani n eksi ikiyi bulmak için bin sekseni yüz seksene böleceksiniz. Yani her iki tarafı yüz seksene bölmüş gibi oluyoruz burada. Evet, n eksi ikiyi neye bölüyorsunuz? E, bin sekseni neye bölüyorsunuz? yüz seksene bölmüş oluyorsunuz çocuklar. Tamam mı burada? Peki n eksi iki sıfırlar ne yapsın? Gitsin. Peki söyleyin bakalım yüz sekseni neye böldük? on sekiz. yüz sekizi on sekize bölmüş olduk. Bölersek kaç yapar? altı yapar değil mi çocuklar? Peki n eksi iki altı ise n nedir? Ne nedir orada? Orada yani hangi sayıdan iki çıkarsa altı kalır? Evet, eksi ikiyi karşıya gönderelim. altı artı iki. N kaçmış? sekiz. Yani bu kaçmış? Sekizgen. Hatta geçen de de bir önceki videomda da bunun sekizgeni yapmıştık, hatırladınız değil mi? <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz.